Arkadaşlar merhaba. Göz odaklanma egzersizleri dördüncü çalışmamız. Ekrana gelen kelimeleri hızlı bir şekilde görüp okumamız gerekiyor. Yine hızımızı seçelim. Hız üç diyelim. Seviyemizi seçelim. Seviyede arkadaşlar kelime sayısını bize gösterir. Başlat diyelim. Bakın ne geldi? Isıtıcı geldi değil mi? Hemen yazalım. Enter'a basalım. Semerci. Enter'a basalım. Samuray. Enter'a basalım. İşte arkadaşlar bu egzersizde ekranın ortasına gelen kelimeleri hızlı bir şekilde görüp okuyup algılamaya çalışalım. Buradan hızınızı arttırabilirsiniz. Buradan da kelime sayısını arttırabilirsiniz. Rastgele moduna işaretlediğinizde arkadaşlar buradaki kelimeler, gelen kelimeler ekranın ortasında değil de ekranın herhangi bir yerinde belirecek. Bakın ne geldi? Başıboş geldi. Nereden geldi? Aşağıdan geldi. Asimile. Güzel bir çalışmadır. Bu çalışmayı gün içerisinde mutlaka bir beş dakika ayırın arkadaşlar. Gözümüzün hem hareket hızını hem de odaklanma seviyesini arttıran güzel bir çalışmadır bu. Ve hızımızı seviyemizi arttırarak ilerlemeyi unutmayalım.